Merhaba. Database'lerle alakalı 3. ve büyük ihtimalle son bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde artık database'leri oluşturduk. Database'lerin görüntü seçeneklerine baktık. Şimdi o görüntü seçeneklerini nasıl kullanabileceğimize, nasıl ihtiyacımıza yönelik görüntüler oluşturabileceğimize dayalı birazcık bakacağız ve aslında birazcık daha artık Notion'la oynamaya başlayacağımız bir bölüm olacak bu. Hatırlarsanız benim bu şekilde bir kitaplar listem var. Kitaplar database'im var. Ve ben bu kitaplar database'ime şimdi yeni görüntüler eklemek istiyorum aslında. Öncelikle şu timeline view'u alıp en yukarı çekiyorum. Bu hatırladığınız üzere ilk başta oluşturduğumuz, size göstermek amaçlı oluşturduğum görüntülerden biriydi. Bu gördüğünüz gibi burası tamamen karışık, tamamen apayrı bir yer. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Gelecekte okuyacağım statüsü bekleyen ya da okunuyor olan ya da bitmemiş olan, finished olmayan kitapları gösterecek öncelikle burada ve biz bunu tarihe sıralı olarak sıralayacağız. Aslında iki tane filtremiz var. Biri tarihi olarak tarihe göre sıralaması, birisi de okunmuş kitapları bu listeden çıkarması. O yüzden öncelikle filtreye gelelim. Şurada filter. Add a filter dediğimiz zaman iki tane seçenek çıkıyor. Add a filter ve add a filter group. Bizim yapacağımız şey add a filter. Burada kitaplar yazan yerde aslında ben bakıyorum neye göre yapacağım? Status. Status is, is not, is empty and is not empty. Dört tane seçeneğimiz var. Bu statüsüm buysa, is not statüsüm bu değilse, is empty statüsüm boşsa, statüsüm boş değilse. Dört tane seçeneğimiz var. Biz burada ne ekleyeceğiz? Is not ekleyeceğiz. Çünkü neden? Benim statüsüm bitmiş değilse diyeceğimiz için buradan da option olarak da finished olanı seçeceğiz. Yani bitmiş olanı seçeceğiz. Şimdi bizim bu tablo görüntümüzde bitmiş tüm kitaplar gitti. Daha sonrasındaysa aşağı gelip sort'a geliyoruz. Sort ne demek? Aslında sıralı demek. Sort'a bastığımız zaman add a sort diyoruz. Tarihlere geliyoruz burada. Ve ascending'i seçiyoruz. Böylece bize en yakın olan en başta oluyor ve ileri devam ettiğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi tarihte ileri gidiyorum. Şu an Nisan 2000, Mart 2021, Nisan 2021'deyiz. Mayıs 2021 falan derken şimdi geriye gidiyorum. Ve bizim olduğumuz tarihe geliyorum aslında. Ve bu şekilde aslında bizim Okuyacağımız kitapların çok rahat bir şekilde listesini çıkartabiliyoruz. Bu görüntüde şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Zaten burada görüntü seçeneğinde isimler yazdığı için her tarih aralığının üzerinde şuraya gelip bu seçeneği de kapatıp aslında daha da büyük kendimize alan sağlayabiliyoruz. Şimdi diğerine gelelim. Biz burada ne oluşturmuştuk bir adet? Oluşturmamışız onu. Çünkü tablo oluşturmamıştık. Bitmiş kitaplar. Caps lock açık. Bitmiş kitaplar adında bir tablo oluşturuyorum. Şimdi bu tablo gördüğünüz gibi bayağı karışık. Her şeyi var. Aynı şekilde şimdi hemen buna gelin bir filtre uygulayalım. Add a filter diyorum. Add a filter. Eğer benim statüsüm bu sefer is diyorum çünkü onun olmasını istiyorum. O zıttı değil. Finish ise yani bitmişse bitmiş tüm kitaplarım bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi burada mesela okuduğum bu kitapların kitap tipini yazmadım. Çünkü yeni okuyacağım kitaplarda ekledim kitap tipini. O yüzden bunu mesela en sona attım. Mesela benim için yazar çok önemli bir ayrıntı. O yüzden yazarı buraya getirdim. Dili buraya getirdim. Ratingim yani puanlamam burada ve puanlamamı şöyle aşağı indiriyorum. Sayfa sayısı hiç önemli değil benim için burada görmem. Çünkü ben onu aslında gelecek planımı yaparken o sayfa sayılarına bakıp ona göre zaman dilimi veriyorum. Dolayısıyla şimdi mesela bu kolondaki sayfa sayısına sağ tıkladığımızda aşağıda hide seçeneği var. Yani sakla. Bu bizim tablo database'imizden hiçbir şekilde bu veriyi silmiyor. Sadece bu görüntü tipinde bu verinin gizlenmesini sağlıyor. Aslında hiçbir şekilde silinen bir şey yok. Buna bastığımız zaman gitmiş. Şimdi statüse ihtiyacımız vardı. Var mı burada görmeye? Hayır. Neden? Zaten onların hepsinin statüsü bitmiş kitaplar. Dolayısıyla bunu da görmemize gerek yok. Dolayısıyla bunu da gizliyorum. Şu an buradaki kitapların hiçbirinde tarihi yok. Çünkü bunlar aslında 2020 yılında okuduğum kitaplar. Biraz 2020'de okuduğum kitaplar. Dolayısıyla buna da şu anlık gerek yok. Belki gelecekte açabilirim. Ve dediğim gibi yine kitap türünü de yazmamıştım hatırlarsanız. Kitap tipini. Burada da türümüz var. Şimdi ratingi ben en sona almak istiyorum. Birazcık şunu açmak istiyorum. Bunlarla da boyutlarıyla da böyle oynayabiliriz. Mesela dilin birazcık boyutu fazla ama yazarların biraz az. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi mesela burada da ratinglerini descending yapıp en yüksek puan en yukarı, en düşük puan ondan sonra düşecek şekilde de buraya girip aslında kitaplarım, yazarları, dilleri, türleri ve verdiğim puan olarak görebiliyoruz. Peki başka ne yapabiliriz?
Hadi bir tane daha yapalım. Ona da galeri seçeneğine basalım. Şimdi galeri seçeneğinde oluşturduğumuzda tabii ki her şey geldi buraya. Buraya şimdi filtre uygulayalım. Hadi bakalım. Filtre uygulamak istediğimiz zaman neye göre filtre uygulayalım? Bizim en iyi, en beğendiğimiz kitaplar. Okuduğumuzda en beğendiğimiz, en yüksek puanı verdiğimiz, 5 üzerinden 5 verdiğimiz kitaplar olsun bu listemizde. Status değil. Neydi? Rating. Ratingimiz ne olacak? 5 yıldız. Eğer bizim okuduğumuz kitapların verdiğimiz ratingimiz, yani puanlamamış 5 yıldızsa burada gözüküyor. Ben buna şöyle bir sort eklemek istiyorum. Eğer benim kitaplarım ascending olarak sıralandığında bakın şey olarak aslında harf sıralı olarak A, C, D, H, K sıralı bir şekilde aslında burada gidiyor. Peki ben bunlara daha ne ekleyebilirim? Hatırlarsanız Properties seçeneğine girdiğimizde burada farklı farklı şeyler görebiliyoruz. Mesela dil ekleyebiliriz altına. Bir de yazar ekleyebiliriz. Belki tür de eklenebilir. Ama o zaman mesela ben dili çıkarmak istiyorum. Zaten adından aslında anlaşılıyor. Mesela bu şekilde buraya da aslında tekrar Properties'e geldiğimizde bunları da small yapmak istiyorum. Yani küçük yapmak istiyorum. Bakın çok kompakt bir şekilde aslında elimizdeki tüm beğendiğimiz kitap, okuyup bitirdiğimiz ve beğendiğimiz kitaplarımızı burada görebiliyoruz. Şimdi burada güzellik ne? Tamam, biz bunları ayarladık da ne oluyor bu dediğimizde? Hadi bir ilk baştaki halimize görelim. 2021 kitapları görünümüne görelim. 2021 kitapları görünümü bizim ilk başta ayarladığımız aslında kitaplar, yazar, dil, tür, tarih, her şeyin olduğu, bitirdiğimiz, bitirmediğimiz her türlü kitabın olduğu sıralama aslında burada. Pardon, bunlar 2021'de okuyacağım kitaplar. Bir altında mesela 2021'de okuyacağım kitapların zaman çizelgesinde görünümü var. Şöyle birazcık buraya gidelim. Ve buradaki aslında verdiğimiz hiçbir şey değişmiyor. Burası biraz önce nasıl ayarlamıştık? Finished olmayan ve tarihe göre sıralı demiştik. Onlar da bakın aynı şekilde duruyor. Biraz önce bitmiş kitaplar diye oluşturmuştuk. Bakın bitmiş kitaplarda da hangi değerleri görmek istiyorsak onlar duruyor ve ona göre sıralı duruyor. Aslında siz yeni bir görüntü oluşturuyorsunuz. O görüntüye bir filtre ekliyorsunuz. Bir sıralama ölçütü ekliyorsunuz. Birden fazla bu arada filtre de ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini ekledikten sonra bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz ve bu görünüm diğer görünümlerde bir şey değiştirdiğiniz zaman hiçbir şekilde değişmiyor. En güzel tarafı bu. Dolayısıyla kullanımınıza özel her seferinde işte all books, yani tüm kitaplar kısmına gidip ya bunun ratingi kaçtı, bunun statüsü neydi, bunu buradan sıralayayım, görelim falan filan demeye gerek kalmadan aslında hızlı bir şekilde istediğiniz dataya, istediğiniz veriye erişebiliyorsunuz. Database ile alakalı çok büyük ihtimalle son bölümüm ama gelecekte çok çok fazla kullanacağım Bu tip için tip seçeneğinde Notion'da bu videoyla bitirmeyi amaçlıyorum. Umarım işinize yarar bazı bilgiler verebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın.